Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle beraber değişik bir şey oynayacağız. Soruların Recep'ine bakacağız arkadaşlar. Evet. Şunu şunu affedersiniz arkadaşlar. Şöyle ayarlamaya çalışayım. Şu an beni umarım iyi bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Hemencecik oyunumuza bakalım. Soruların Recep'e. Şöyle Recep diyelim.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz.
Hmm.
Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaş?
Tamam abim. Sağ ol abim.
Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım.
Hmm. Şimdi sorumuza ne yazabiliriz arkadaşlar? Hmm. Bana
Hadi oğlum.
piyangodan, bakayım, piya, piyangodan olmuş ya. Piyango
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Sen neden bekletiyorsun? Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
çıkar mı? Tamam, bir soralım. Sor abi. Bakalım ne diyecek abimiz. Recep abim. Abim.
Benden sana abi tavsiyesi, bu tip konularda çok emin olma.
Hmm.
Öyle hemen emin olma. Bir araştır, irdele.
Hmm. Peki o zaman şey diyelim. Pilot olacak mıyım?
Hadi oğlum.
Bunu soralım.
Şükretmesi gibi.
Hmm.
Her şeyin başı sağlık. Her şeyin başı şükretmesi gibi.
Hmm. Gözün yükseklerde olmasın diyor yani. Bakalım şunu soralım. Güzel. Yok, bunu sormayalım. Ha, güzel bir villa alacak ay alacak mıyım?
Oğlum.
Bakalım buna ne diyecek?
Dikkatli ol. Dikkat et. Tehlikeli sularda yüzüyorsun koçum.
Ha.
Tehlikeli sulardasın yavrum. Dikkat et. Aklını başına topla, pür dikkat kesin. Tamam mı koçum?
Hmm. Dolandıracaklar mı beni? Ne olacak onu? Anlamadım. Tamam. O zaman şey diyelim. Hmm, ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim.
Hadi oğlum.
Ay ne diyecek acaba? Bakalım.
Bin eh, YouTube kanalım bin ay bin ay yazmalı abone olur mu?
Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran. Açık ol, çevik ol. Bu soruyu bana sorma. Yürü git babana sor.
Hmm.
Yürü git babana sor.
Bak bize posta koyuyor. Tamam. Bunu da sormayalım. Ne soralım? Oh, ne sorsak ne sorsak.
Hadi oğlum.
Abi ne? <laughs> Bir şey soracaktım unuttum. Allah kahretmesin. Ne mes- mesela şey soralım. <laughs> Durun, durun arkadaşlar.
Kızım.
Recep'i trollemek istiyorum. Bugün günlerden ne?
Hadi oğlum.
Bugün günlerden ne diye sordum Recep abimize.
Haklısın. Çok haklısın. Sen yerden göğe kadar haklısın da ben bunun cevabını bilmiyorum.
<laughs> Abi bugün günlerden ne diye sordum, adam bize şey dedi ya. Ay Allah Allah. Çok haklısın diye. Dur bakayım örnek sorulara bakalım. Ee, Recep cevabı evet hayır olan, olan. Piyango bana çıkar mı? Bu yıl evlenecek miyim? Başkaları be, beni güzel buluyor mu? Bu akşamki maç ne olur <laughs> bilemez. Tatile nereye gitsem? Bugün günlerden ne? Aa, biz sorduk bunu. <clears throat> O zaman ne
Hadi oğlum.
ne sorsak ne sorsak. Canım kedim benim. Abi ne sorsak ya? Süre de geçiyor. Affedersiniz arkadaşlar.
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
Tamam ulan. Hmm, ehliyet alabilecek miyim?
Hadi oğlum.
Tamam. Bakalım.
Sempozyumun sonucunda bir şeye varırsın. Yani bu konu birazcık flu, anlatabiliyor muyum? Yani net olmayan bir konu olduğu için tam anlamıyla bir şey söylemem mümkün değil.
Allah Allah. Tamam. Kaslı bir adam mı olacağım?
Hadi oğlum.
Bunu da sorduk, bakalım ne diyecek. Recep abim.
Bu iş oldu bil.
Hmm.
Ha, bak buraya yazıyorum. Bu iş oldu bil.
Hadi be.
Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma.
Kaslı bir adam mı olacağım?
Yürü git devam et.
Abi aklıma soru gelmiyor. Videodan önce bir sürü su var. Su ne ya? Su aklıma geldi. Su adaptı. <laughs> Su adaptı. Neyse. Allah. Bu arada da sıcak. Allah Allah ya.
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
Kıvırma, aklıma ilk geleni yazayım arkadaşlar. Ee, kız arkadaşım olur mu?
Hadi oğlum.
Bir yazalım. Bakalım.
Soruyu bana sorma. Yürü git babana sor.
Ne?
Yürü git babana sor.
Tamam. Ben de anneme bu soruyu sorduğumda o da aynı cevap vermişti arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bu videonun kötü yerlere gitmeden önce bitmesini istiyorum.
Hadi oğlum.
Açıkçası kötü yerlere gidiyor. Ben biraz sonra kavga edeceğim Recep abiyle. Ee, büyük bir ihtimal beni öldürecek. Neyse bu videoyu burada kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Sen beni neden bekliyorsun?
Like atmayı, e, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Beni neden bekliyorsun? Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Hadi görüşmek üzere.